Dil Rehberim kanalından herkese merhaba. Biliyorsunuz yazılılarımız başladı. Ben de sizler için listening sınav örneği hazırladım. Yararlı olacağından eminim. Başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. Diğer sınıfların yazılı örneklerini de izleyebilirsiniz. Çok yararlı olacaktır. Çünkü listening becerisi dinleme ile gelişen bir beceridir. Yani siz dinleye dinleye dinleme becerinizi geliştireceksiniz. Dinleme sınavına başlamadan önce mutlaka soruları okuyun. Sizden ne isteniyor bilin. Örneğin sorularda kaç kişi konuşuyor ve konu nedir mutlaka fikir edinin. Ayrıca kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız bizim için çok önemlidir. Biz yorumlarınızla daha iyi işler yapmaya çalışıyoruz. Şimdi kendi listening sınavımıza göz atalım. Listening sınavımızda iki bölüm mevcut. Birinci bölümde kitaplardan bahseden iki arkadaş var. Dinliyoruz ve doğru olanı işaretliyoruz. İkinci bölüm ise geri dönüşüm ve çevre ile ilgili, dinliyoruz ve boşluklara uygun kelimeyi yerleştiriyoruz. Açıklamaları yaptığımıza ve anladığımıza göre başlayabiliriz. Ben sizlere bir defa dinleteceğim. Sizler isterseniz iki ya da üç kez dinleyebilirsiniz. Açıklamaları yaptık. Sizleri listening ile baş başa bırakıyorum. Dinleme bittikten sonra cevaplarla burada olacağız. Şimdiden başarılar.
And tick the correct option.
Hello, Natalie.
Hi, Tim. Did you bring your book today?
Book? Why?
Did you forget? Today is school's reading days. Literature teachers come up with a project. Its name is Reading School. At the last hour of every Friday, everyone is going to read books.
Really? That's a great idea. But I don't have my book with me.
You can check the school library. There are a lot of different books. Which type of books do you like?
I am crazy about fantasy books.
I'm not really into fantasy books. I usually read the classics.
Classics? I think they are a bit boring.
So, what's your favorite fantasy book and writer?
The Hobbit is my favorite book by J.R. Tolkien. I think you should read it. What about you?
My favorite classics book is Oliver Twist by Charles Dickens.
Listen to the dialogue and answer the questions.
Hi, Martina.
Hi, Tom.
I have some questions about recycling and the environment for my homework. Martina, do you think recycling is important?
Yes, it is very important for our environment. For example, plastic bottles or cans harm to our oceans and soil. Recycling helps to use plastic, glass, paper, or cans again. Recycling paper is also very important. We won't cut down trees if we recycle paper.
Do you always recycle products?
Yes, I always recycle products. I have recycling boxes at my home and I put glass, plastic, paper, and cans into recycling boxes.
Thank you for answering my questions. You are right, we should all recycle products to help the environment.
Evet arkadaşlar, dinlemeyi yaptığımıza göre sorularımıza geçebiliriz. Birinci sorumuzda Did Tim bring his book to school? Tim kitabını okula getirdi mi? No, he didn't. İlk baştaki konuşmada hiç haberi olmadığı belli oluyordu. When is the school's reading day? Okulun okuma günü hangi gün? It is on Friday. Cuma günü, hatta cuma günü son saatte olduğu belirtiliyordu. Üçüncü soruda Where does Tim go to find his book? Kitabını bulmak için nereye gidiyor? To the library. Arkadaşı onu kütüphaneye yönlendiriyordu. Dördüncü soruda What does Tim think about classics? Tim klasiklerle ilgili ne düşünüyor? He thinks they are boring. Sıkıcı olduklarını düşünüyor. Kendisi fantastik kitaplar okuyordu. Böylelikle birinci bölümü bitirdik. İkinci bölüme geçiyoruz. İkinci bölümde Martha thinks recycling is very important for our. Martha geri dönüşümün ne için önemli olduğunu düşünüyor? For our environment. Çevre için önemli olduğunu düşünüyor. For example ve örnek veriyor. Plastic bottles, plastik şişeler or cans ya da teneke kutular harm to our oceans or soil. Toprağımıza ya da okyanuslarımıza zarar veriyor. 3 numarada recycling paper, yani kağıdın geri dönüştürülmesi is also very important. Aynı zamanda çok önemlidir. 4'te I have recycling boxes at home. Evde geri dönüşüm kutularım var. And I put ve bunların içine glass, cam, plastic, plastik, paper, kağıt, cans in them. Onların içine teneke kutular koyuyorum diye söylemiş oluyor. 5 numara ve son bölüm We should all, hepimizin yapması gereken şey recycle. Hepimiz geri dönüştürmeliyiz. To help the environment, çevreye yardım etmek için, aslında kendimize yardım etmek için diyoruz. Böylelikle listening sınavımızı bitirdik. Hepinize listening sınavlarında başarılar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Saygılar, sevgiler.